Merhaba, İsimsiz Sırlar Kulübü'ne hoş geldiniz. Ben araştırmacı yazar Farah Yurdözü. İsimsiz Sırlar Kulübü'nde ruhsal olaylardan bahsediyoruz. Spiritüel konulardan, metafizikten, paranormal aktiviteden, doğaüstü olaylardan, UFO'lardan ve tabii uzaysal ziyaretçilerden, uzaylılarla yakın karşılaşmalardan, bazen de uzaylılar tarafından kaçırılmalardan. İsimsiz Sırlar Kulübü'nün amacı sizlerin yaşamış olduğunuz metafizik, gizemli, açıklanamayan doğaüstü olayları paylaşmak, yorumlamak ve sorularınıza cevap vermek. Ve burada bir kuralımız var. Sırlar paylaşılıyor ama isimler gizli kalıyor. Çünkü sizlerden gelen mesajları okurken, yorumlarken, sorularınıza cevap verirken isimlerinizi gizli tutuyorum. Ve o nedenle İsimsiz Sırlar Kulübü'nde buluşuyoruz. Arkadaşlar, bugün sizlerle paylaşmak istediğim çok ilginç bir yaşam öyküsü var. Bakalım bana mesajını gönderen hanımefendi neler anlatmış. Diyor ki, merhaba Farah Hanım, öncelikle size teşekkür etmek istiyorum. Yaşadığım şeylerin ne olduğunu bilmiyordum. Ta ki sizi dinleyene kadar bu platformu oluşturup bizlere bilgi ve sesinizle huzur verdiğiniz için çok teşekkür ederim. Ben sizlere, şahsınıza ve bütün İsimsiz Sırlar Kulübü takipçilerine teker teker teşekkür ediyorum. Yani şu an için yaklaşık 47 bin kişiyiz arkadaşlar. 47 bin kişilik bir üye topluluğumuz var. Tabii bu arada üye olmadan da takip eden dostlarımız var. Ama İsimsiz Sırlar Kulübü'ne uğrayan, izleyen, takip eden, fikirlerini, deneyimlerini bizimle paylaşan herkese yürekten teşekkürler. Ve devam edelim. Sizi ilk defa Ertan Bey'in programında izledim. O programı da o güçlerin beni yönlendirmesiyle izledim. O güçler yani metafizik varlıklar. Çünkü yaşadığım bütün olayları üç harfliler olarak adlandırıp hep blokajlar koymuştum. Çok korkuyordum. Evet, yaşanılan her metafizik olay üç harflilerden, cinlerden veya negatif varlıklardan gelmiyor arkadaşlar. Evrende her türlü varlık var. Bunların bazıları pozitif, ışıktan gelenler, bazıları daha karanlık varlıklar ve bir şekilde istesek de istemesek de onlarla yolumuz kesişiyor. Benim ailem baba tarafında, anne tarafında Türkiye Cumhuriyetlerden Sovyet zamanı dedelerimiz Türkiye'ye gelmiş.
Söylenenlere göre babaannemin büyük halası şaman öğretilerine sahip bir şifacıymış. Hatta dedemiz çok kızar, onun oklavayla gökyüzüne yükseldiğini bile söylermiş. Bu hikaye bize hep komik gelirdi. O zamanki evlere ü derlermiş ve tepesinde gökyüzüne açılan pencere olurmuş. Bir gece oradan çıktığını söylemişler. Evet, eski Sovyetler Birliği, bugünün Rusya'sı tabii ki çok geniş bir ülkeydi Sovyetler Birliği. Çok değişik kültürleri bir arada barındıran ki Sovyetler dağıldıktan sonra da bağımsız Türk Cumhuriyetleri, Türkiye Cumhuriyetleri kuruldu. Ama bütün bu ülkelere tek tek baktığınız zaman metafiziksel anlamda, şamanik anlamda, ruhsal öğretiler anlamda çok derin bilgilere sahip. Zaten aslında bugün sahip olduğumuz neo-spiritüalizm dediğimiz yeni ruhçuluk bilgilerinin pek çoğu da oradan geliyor. Mesela nereden geliyor? George Gurdjieff ve Uspensky gibi üstadlardan geliyor. Onların isimlerini zaman zaman tarotla ilgili çalışmalarda sizlere aktarıyorum. Ama mesele tabii ki çok geniş kapsamlı ve evet, eski Sovyetler Birliği, bugünün Türkiye Cumhuriyetleri ve bugünün Rusya'sında spiritüalizm alanında çok ciddi çalışmalar yapıldı, yapılıyor arkadaşlar. Ve özellikle Sovyetler Birliği döneminde parapsikoloji konusu Sovyetler hükümeti tarafından çok ciddiye alınmıştı ve bu konuda laboratuvar çalışmaları yapılmıştı. Devam edelim. Babaannemin de kendisinin kabul etmediği ama elini neremiz ağrıyorsa oraya sürerek söylediği sözler ve ritüeli yaptığında iyileşirdik. Yani şifacı. Ben küçükken yıldızlara çok fazla ilgim vardı. Küçükken hatırladığım kuyruklu yıldız görünmüştü. Onu her gece hayranlıkla izlerdim. Ülker yıldızının sadece yaz aylarında çıktığını, o takım yıldızın dizilişini babaannemin terazi takım yıldızı dediği ama gerçekte isminin ne olduğunu bilmediğim Mars'ı, Venüs'ü gökyüzünde nerede olduğunu öğrenmiştim. Rüyalarımda daha küçükken polis veya asker olan birinden sürekli kaçtığım, o şey yaklaştıkça kalbimin nefesimin nasıl hızlandığını, o rüyadan bir yerden düşerek uyandığımı hatırlıyorum. Daha sonra bu rüyalar bitti. Yaşım 13'e geldiğinde daha farklı rüyalar görmeye başladım. Evet, 13 yaş şifresi burada bir kere daha karşımıza çıkıyor. Hep söylüyorum, 13 yaş bu yaşanan parapsikolojik olaylarda veya metafizik ziyaretlerde bir zirve yaşıdır. Ve 13 yaşından itibaren kişilerin üçüncü gözleri veya metafizik yetenekleri daha da açılır.
Bu rüyalar kaybettiğim eşyamın yerinin nerede olduğunu veya eve gelecek misafirleri, günlük hayattaki olayları görüyordum. Ta ki 2001 Haziran ayında gördüğüm rüyaya kadar.
Rüyam o zaman oturduğumuz evle başladı. Evimize çıkıyordum. Kapıyı çalmadan açılıyor, açan kişi tanıdık biri gibi hissediyordum ama gerçekte hiç tanımadığım biriydi. Kapıyı açıp gülümseyerek geldin mi, hoş geldin, gel içeri diyordu. Ama sözel olarak değil, ben onun söylediklerini kafamda hissediyordum. Evet, bu rüya boyutu, psiko uzay boyutu ya da astral alemde yaşanan deneyimlerde genelde, belki sizler de bunu fark ettiniz, karşınıza bir insan çıkar, o senaryo gereği tanıdığınız izlenimine kapılırsınız ama gerçekte ilk defa gördüğünüz biridir. Bunun iki anlamı var. Neden öyle olur? Pek çok kişide olmuştur bu. Uzaysal varlıklarla kurulan temaslarda veya kaçırılmalarda veya yakın temaslarda kişiye sürekli eşlik eden bir uzaysal varlık oluyor. Ve siz onu belki de doğduğunuzdan beri zaten bilinçaltınızda tanıyorsunuz. O kişi size yabancı değil. Ama siz onu günlük hayatınızda hiç görmediniz, hiç tanımadınız. Sadece psiko uzay boyutunda tanıdığınız biri. Sadece psiko uzay boyutunda yıllardır size eşlik ettiği için de rüyanızda ya da bu deneyimde karşınıza çıktığı zaman onu tanıdığınızı düşünüyorsunuz. Ve bir suret kullanıyor. O suret size yabancı gelebilir. O suret tanıdığınız birine de ait olabilir. Ama gerçekte hiç karşılaşmadığınız fakat rüya boyutunda çok yakınlık hissetmenizin sebebi de bu. İçeri girdim, içerisi beyaz ışık gibi parlıyordu. Tipik uçan daireye alınma. Bulunduğum yer bir gökdelendi, çok yüksek bir katında, içeride insanların olduğu yerdeydim. Kafamı dışarı doğru çevirdiğimde bize yaklaşan bir uçak gördüm. Bu uçak çok yaklaştı diye düşünürken benim bulunduğum katın bir alt katına girdi. Uçak, ortalık toz duman oldu. Kule yıkılmıştı ve ben yerdeydim. İnsanların çığlıkları, siren sesleri, koşuşturanlar, ben onları izliyordum ama onlar beni görmüyordu. Uyandığımda uzun süre buna anlam veremedim. Ta ki 11 Eylül saldırısı olduğunu televizyonlardan izleyene kadar. Evet, 11 Eylül saldırısına benzer bir sahne önceden gösteriliyor kendine. Neden? 11 Eylül saldırısını önceden bilmesinde ona ne gibi bir fayda olacak? İnsanları uyarabilecek miydi? Böyle bir felaketin olmasını engelleyebilecek miydi? Pek mümkün değil. Ama en azından şunu söylemek istiyor olabilirler. Senin bir yeteneğin var. Büyük annenden de gelen bir şaman yeteneğin var. Bizim sana Verdiğimiz öğretiyi veya işaretleri veya görüleri net bir şekilde alma kapasitesine sahipsin. Ve genelde hepimiz bu olaylar yaşandığında bir kanıt istiyoruz arkadaşlar. Yani eğer böyle bir yetenek varsa, işte metafizik varlıklar varsa bana bir kanıt göstersinler diyoruz. Normal olarak fizik dünyada yaşıyoruz, materyal dünyada yaşıyoruz ve kanıt istiyoruz. İşte bu da o kanıtlardan biri. Yani al bakalım diyorlar, dünyayı değiştiren çok büyük bir felaket, çok büyük bir olay, sana bunu önceden gösterdik. Bu tarz birçok rüyam oldu. Hepsini anlatmayayım, sıkıcı olur. Özellikle depremleri, savaşları, patlamaları, felaketleri hepsini görüyordum. En son bunları niye ben görüyorum, benim elimden bir şey gelmiyor, ben ne yapabilirim diye isyan ettim. Evet, ne yazık ki bireysel olarak o felaketleri engellememize imkan yok. Ne doğal felaketleri ne de insan eliyle hazırlanan felaketleri engellememize imkan yok. Demek ki öyle bir yeteneğimiz veya gücümüz olmadığına göre bütün bunların bize gösterilme sebebi kişisel. Yani hep kişisel gelişim, kişisel gelişim diyoruz ya, işte bu da metafizik varlıklar tarafından bize yönlendirilen kişisel gelişimin bir parçası mı acaba? Fiziksel temas. 16 yaşındaydım. Bir Ramazan ayında sahura kalkıp yattıktan sonra uyumuştum. Mutfaktan gelen tıkırtı sesine uyanıp annemdir diye geçirdim aklımdan. O an odadan içeri girdiğini hissettim. Annem değilsin dediğini, o şeyin de başıma gelip kalkmamı beklediğini hissediyordum. Asla gözümü açmayacağımı, gitmesini geçiriyordum aklımdan, gitmedi. Bu sefer bildiğim bütün duaları okumaya başladım. Benim çok korktuğumu mu anladı yoksa duaların etkisiyle mi yavaş yavaş çekildi bilmiyorum. Duaların etkisiyle çekilmiştir. Çünkü sizin korkunuz onu besler ve siz korktukça o daha çok güçlenirdi. Burada yapılacak şey kendinizi manevi anlamda güçlendirmek, inancınızla, dualarınızla, çok büyük bir frekans var dualarda, o sözcüklerde, o kelimelerde. O frekans zaten bir ışın çemberi gibi sizin etrafınızda görünmez bir koruma alanı sağlıyor arkadaşlar. Bu neredeyse her gece devam etti uzun bir süre. Ben yüzlerini görmek istemiyorum diye hep dua ediyordum. Bir gece saat 3-4 civarı başımın ağrımasıyla uyandım. Ama öyle böyle bir ağrı değildi. Sanki kafamın tepesine, sağ tarafına bir hançer saplanıyordu. Ve bütün yüzüm o yöne kayıyor gibi ağrı kesiciler fayda etmiyordu.
Hastanede çalışıyorum. O gün ilk işim nöroloji hocamıza gittim. Onun muayenesi sonrası acil BT ve MR çekildi. Sonuçta hiçbir şey çıkmadı. Doktor, ben ciddi bir tümörden şüphelenmiştim dedi.
Bu ağrıların normal olmadığını fakat beynimde bir sorun olmadığını söyledi. Sadece mikro derecede parlamalar vardı. O da öyle bir ağrı yapmayacağını, başka branşlarında muayene etmesi gerektiğini söyledi. Diğer branşlarda bir şey bulamadı. Ben bu ağrıyı 5 gün çektim. O ağrı gidiyor, aralıklarla geliyor. Beni felç eder gibi yamultuyor, sonra geçiyordu. Bu arada bir sabahta sol yüzük parmağım şişmiş uyandım. Bir başka sabah yine sol yüzük parmağımda kına tarzı lekeyle uyandım. Evet, şimdi yaşanan bir takım fiziksel sorunlar var. Çok ciddi bir baş ağrısı ve hatta ileri derecede yüzünü kaydıran bir baş ağrısı var. Tabii ki en doğru şeyi yapıyor arkadaşımız hanımefendi ve bir hastanede bir profesöre muayene oluyor. Nörolojide herhangi bir sıkıntı, Allah korusun bir tümör çıkmıyor. Diğer branşlarda da kendisi tamamen sağlıklı olduğu ortaya çıkıyor. Peki bu kadar ayrıntılı bakım yapıldıktan sonra, muayene yapıldıktan sonra, testler yapıldıktan sonra herhangi şüphelenilen bir sağlık sorunu çıkmadığında bu fiziksel ağrıyı nasıl açıklayacağız arkadaşlar? Yani nöroloji doktoru bakıyor, MR çekiliyor, bir şey çıkmıyor. Diğer branşlar bakıyorlar, tamamen sağlıklı bir insan. Peki o ağrının, ama bu bir sefer gelen bir ağrı değil, gidip gelen, tekrarlayan bir ağrı nasıl açıklayacağız? Eğer ki metafizik yönden açıklamamız gerekirse, evet, bazı varlıkların insanların üzerinde bu türlü fiziksel rahatsızlıklara sebep olduğunu söyleyebiliriz. Ama siz doktora gidip de işin aslında biyolojik, yani kendi bedeninizle ilgili olmadığını anladığınız anda o ağrı geçer. Bakın buraya dikkat edin. Fiziksel olarak varlıklar, saldırganlar, musallatlar sizin vücudunuzda bazen sıkıntı yaratabiliyorlar. Doktora gidip baktırdığınız zaman, testler yapıldığında ve testler tamamen temiz çıktığında, ki öyle olmasını diliyorum herkes için, varlığın gücü kaybolmaya başlayacaktır. Buna dikkat edin. Kına tarzı lekeyle uyandım diyor. Evet, bu kınalanma ile ilgili çok fazla olay var. Kınalanma ile ilgili videoları ve bilgileri de yine kanalımda bulabilirsiniz arkadaşlar.
En son 2 gece önceki rüyamı anlatmak istiyorum. Gece saat 1 gibi yatağa girdim. Kapı sesi gibi bir sesle kendime geldim. Uyanmak için çırpınıyorum ama gözlerimi açamıyorum. Kafamda bir şey hissettim. Sanki bir kask gibi ama sadece kafa tasımı alacak kadar. Kulaklarımda, ensemde değildi. Kafa tarafında bir enerji vardı. Ne oluyor diye aklımdan geçirdim. Kalkmak istiyorum, kapı çalıyor diyordum beynimden. O enerji, hayır kapı çalmadı, uyuman lazım diyordu. Şimdi burada direkt bir müdahale başlamış. Gözlerimi açacağım dedim. O da hayır açma, buna dayanamazsın dedi ve narkoz yemiş gibi kendimden geçtim. Rüya görmeye başladım. Rüyamda babam karşımdaydı, bir şeyler anlatıyordu. Ben ona bakarak sen babam değilsin, çekil karşımdan dedim. O şey yan yan çekildi. Evet, bir kez daha metafiziksel varlıkların sevdiğiniz bir kişinin suretini kullanarak sizinle iletişime geçmeye çalıştığı bir durum var. Ama başına takılan o kask benzeri enerji, burada da sanki bir uzaysal varlık etkisi var gibi görüyorum ben. Yani özellikle baş bölümünü, belli bir bölümünü etkiliyor ve belki orada gerçekten bir kask yok, belki yani fiziksel bir şey yok ama öyle bir enerji yükleniyor ki siz başınızın o kısmının tamamen bir baskı altına alındığını hissediyorsunuz. O an rüya değişti. Ben yine uyanacağım, kapı çalmıştı diye çırpınıyordum. Bu sefer kapıyı eşimin açtığını, benim de arkasından kapıya gittiğimi gördüm. Şimdi böyle bir senaryo yarattılar. Bakın. Bir öncekinde babasıyla ikna etmeye çalıştılar, inanmadı. Şimdi eşiyle ikna etmeye çalışıyorlar. Gelenler 3 siyahi, 2 beyaz tenli gençlerdi. Eşimin akrabası olduklarını söylediler. Bu saatte neden davet ettin diye baktım. Sonra gelenlere Arnavutça hoş geldiniz dedim. Diğerleri gülümsedi. Siyahi olan telepatik olarak ben bu dili bilmiyorum dedi. Ve ben o an anladım sizi dedim. Yani onların insan olmadığını, metafiziksel varlık olduğunu anladı. Şimdi siyahi varlık, siyahi yani zenci olarak görünmeleri ilginç. Çünkü metafizik varlıklar da tabii ki insanlar gibi değişik gruplar halinde bulunuyorlar. Ya da en azından insanlara o şekilde bir fiziksel görüntüyle görünüyorlar. Ama siyahi olanların aslında şifacı varlıklar olduğu da söyleniyor. Böyle de bir eski bilgi var.
Yine rüya değişti. Bir yerlerde geziyorum. Yeni doğmuş bir kadın yatıyor. Bebeği kucağında. Onun eşine baktım. Eşi ağlıyor. Ve o an beni oyalamayı bırak diye aklımdan geçirdim. Gitmek istiyorum dedim ve uyandım. Şimdi burada hanımefendinin büyük bir ihtimalle büyük annesinden, şaman olan büyük annesinden gelen bilgiler de var. Bilgi güçtür çünkü. İnandıramıyorlar, ikna edemiyorlar. Bakın, zayıf tarafından vurmaya çalışıyorlar. Önce babasıyla, sonra eşiyle, sonra da bir aile gösteriyorlar. Yeni doğum yapmış bir kadın, kucağında bir bebek ve o kadının eşi de ağlıyor. Yani sanki mutsuz bir durum var. Demek ki bu hanımefendinin hangi durumlarda hassasiyetinin olduğunu bildiklerinden, çok iyi tanıdıklarından ki zaten insan ırkının da hassas olduğu taraflar belli. İşte en çok annesini, babasını sevecektir. En çok eşine veya yeni doğmuş bir bebeğe merhamet gösterecektir, ilgi gösterecektir. Bunlar bizim genetiğimizde var olan doğal yapımız. Bütün bunları kullanarak bir sanal gerçeklik, bir tiyatro, bir senaryo hazırlayarak onu yönlendirmeye çalışıyorlar. Amaç ne olabilir? Bakalım ne kadar manipüle edeceğiz? Nereye kadar sözümüzü geçireceğiz? Şimdi burada varlıkların, metafiziksel varlıkların insanlarla iletişiminde bir kontrol mekanizması işliyor tabii. Yani insanlar işte kontrol etmeye çalışıyorlar. Amaç bu zaten. Çünkü beklentileri var. Önce diyor işte bakalım babasının görüntüsünde gelelim ne olacak? Sözümüzü dinleyecek mi? Ama hatta önce de zaten annesinin görüntüsünde var. Annesi babası olduğuna inanmıyor. Eşi ona da inanmıyor. Başka bir aile, belki zor durumda bir aile, işte merhamet gösterecek mi ona da inanmıyor. Ve sonuçta o psiko uzay boyutunda bile hanımefendi diyor ki beni oyalamayın artık. Çok güzel, bravo. Uyandım. Yatağımdaydım, başımdaki şeyin yerini hissediyordum. O enerjiyi de başucumdan uzaklaştığını. Şimdi kız kardeşim de bu enerjileri hissediyor, hatta görmüş duman gibi olanını ve diğer çeşitlerini de. Erkek kardeşim de aynısı. Hatta erkek kardeşim metalleri göz enerjisiyle hareket ettirebiliyor. Ama bunun üstüne gitmiyor, yok sayıyoruz. Şimdi böyle bir yeteneği varsa erkek kardeşinizin dünyada çok nadir insanlardan biridir ve kendisini şanslı saymalı. Sadece gözüyle, yani parapsikolojik gücüyle metalleri, nesneleri hareket ettirebiliyorsa muhteşem bir insan olduğunu düşünüyorum ben. Tabii ki bunu kendisine saklaması, etrafta göstermemesi belki de en doğru olanıdır. Üstüne gitmiyor, yok sayıyoruz yazmış hanımefendi. Yok saymak aslında bir şeyi değiştirmez. Ama benim böyle bir yeteneğim yok mesela, onu söyleyeyim. Sadece bakışlarımla metalleri hareket ettiremiyorum. Ama böyle bir yeteneğim olsaydı bunu kendi içimde geliştirmeyi tercih ederdim.
Tabii hangi amaçla kullanacağınıza bağlı. Ya da kullanacak mısınız? O da önemli. Ama böyle bir yetenek köreltilmemeli. En azından şunu söylemek istiyorum. Bunun köreltilmemesi belki üzerinde çalışılması lazım. Kız kardeşim düşünceleriyle her kimi manipüle edebilir, yönlendirebiliyor. Yani kız kardeşinin de demek ki bütün kardeşlerin yine işte büyük anneden gelen bazı yetenekleri var. Benim ne böyle bir yeteneğim ne de akademik bir başarım var. Ben çok yoruldum. Lütfen yorumlarınızı merakla ve sabırsızlıkla bekliyor olacağım. Ben nasıl kurtulabilirim? Ne yapabilirim? Muskaydı, hocaydı hepsini yaptım. Dediğiniz gibi 10 sene hiç uğramadılar. Evlendim, iyi bir işe girdim, çocuğum oldu. Şimdi tekrar başladılar. Önce sizi bulmamı sağladılar. Sonra kızım çok küçük, onu da izliyorlar. O şeyin kızımı izlediğini, enerjisini hissettim. O sıra kızımın nefesinin nasıl hızlandığını ben bildiğim bütün duaları okumaya başlayınca yavaş yavaş uzaklaştı. Kızım da normal nefes almaya başladı. Eşimle tanışmadan önce kızımızı ikimiz de rüyamızda görmüşüz. Ben biliyordum yüzü, şekli, tavırları her şeyiyle ikimizin de rüyasında gördüğü bizim kızımız. O haberci rüyalardan uyandığımda enerjim çekilmiş, hiç uyumamış kadar yorgun hissediyorum. 2 kere de astral seyahat yaptım, 2 kere bedenimden ayrıldığımı gördüm. Bir keresinde baş ucumda duran uzun sarı saçlı, uzun beyaz elbiseli bir varlık vardı. Etrafını ışık kaplamıştı. Onu gördüm, hızla bedenime geri döndüm. Diğerinde de uzaklaştım önce apartmanlar, bulutlar derken gökyüzüne gidiyordum, atmosfere doğru. O an korktum, astral seyahatteyim diye geri dönmek istedim. Bir anda aşağı doğru çekildim, kendimi gördüm, geri döndüm. Çok teşekkür ederim, saygılarımla demiş. Evet, belli ki hanımefendinin ailesinden gelen yetenekleri var ve bunlar kendisini rahatsız etmediği, baskı yapmadığı sürece korkulacak, kaçılacak, engellenecek şeyler değil. Tabii ki sizin için, sizin ve yakınlarınızın, ailenizin iyiliğine, mutluluğuna çalışan varlıklar, size yardımcı olmak üzere gelen varlıklar varsa onları kabul etmekten başka çare yok. Çünkü bu da kader planının bir parçasıdır diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, paylaşımlarınız için çok teşekkür ediyorum ve bundan sonraki mesajlarınızı da sadece farahyurdozuistanbul@gmail.com adresime bekliyorum. Kendinize, sevdiklerinize ve evinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.